Evet arkadaşlar, şimdi size şurada gördüğünüz gibi kurumuş olan domatesim vardı. Bir tanesi de kurumak üzereydi. Kök ilavesi yaptım. İki kökten bir domates yaptım. Yaptığımız işlem, ben koli bandı uyguladım. Siz normal elektrik bandı veya poşetle uygulayabilirsiniz. En azından domates fidesinin bir tanesini kurtarabildik. Gördüğünüz gibi bitkim de yeşermeye başladı. Bir tane de çift köklü domates fidanımız. Uygulamayı unutmayın siz de. Umarım bir yararı olmuştur.